Hepinize merhaba arkadaşlar. Cerenlerdeyiz. Hoş geldiniz. Tabağım boş. Neden boş tabağım? Dolduralım. Asla durmayalım arkadaşlar. Bugün çok güzel olduğunu tahmin ettiğim bir şey deneyeceğim. Bunları sipariş verdim arkadaşlar. Yeni nesil popcorn olarak geçiyor. Gurme serisi popcorn olarak geçiyor. Popcorn popcorn olarak geçiyor. Ben bu arada patlamış mısıra bayılırım. Gerçekten tam patlamış mısır aşığımdır. Leğenle patlamış mısır falan yemek isteyen bir tipim yani. Ve arkadaşlar bunları görünce asla kaçırmak istemedim ve sizin de görmeniz için hemen video çekmek istedim. Bu tarz farklı şeylerin videosunu çekmeye de bayılıyorum bu arada. İnceleme videosu gibi oluyor. Hemen açalım arkadaşlar. Açıyorum. Şimdi bu meyveli popcorn, tamam mı? Kivi, portakal ve çilek aromalı. Şimdi açtık. Dökelim. Biraz bundan dökelim. Hop. Bu da karamelli arkadaşlar. Bu arada bu patlamış mısırların bir özelliği de var. Bunlar tereyağlı aynı zamanda. Dökelim, tereyağlıdan dökelim. Ay bir şey, karamelli tereyağlıdan dökelim. Hop döktük. Bu da çikolatalı arkadaşlar. Bunların linkini aşağıya koyacağım. Çok uygun fiyatlıydı. 53 liraya mı ne aldım ben? Mağazada ama 80 liraya 10 lira indirim kuponu vardı. Eğer siz mağazadan başka şeyler de beğenirseniz ki beğeneceğinize eminim yani. <laughs> Linkini aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle çikolataları da koyalım. Tamam. Hepsini karıştırdım. Önce meyvelilerin tadına bakmak istiyorum. Kivili. Bu çilek.
Sütü çilekli yavrum seni sürekli.
Portakallı. Karamelli. Bu arada çikolatalılar gerçekten çok güzel kokuyor özellikle. Bir dakika şu meyveleri de yakından koklayacağım. Meyveler böyle daha şeker gibi kokuyor.
Ben daha önce bunu nasıl yemem serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim ya. Ben portakalları fazla beğenemedim çünkü ben portakalın bir şeyle birleşmesini sevmiyorum. Portakalı sade seviyorum arkadaşlar. Portakallı çikolata, portakallı pasta falan hiç sevmem. Ama böyle portakal atıştırmalıklarını seviyorsanız tam size göre. Bak portakal atıştırmalık olarak bir tek eticini herhalde biraz seviyorum. Çok güzel. Karamelliler de özellikle güzel. Ya bu karamelin yakışmadığı herhangi bir şey var mı acaba? Herhangi bir meyve, herhangi bir şey. Herhangi bir şey. Patlamış mısır tadı. Patlamış mısır da varoluştan gelen bir şey var ya, böyle varoluşu yani. O patlamış mısırın varoluşu kaybolmamış arkadaşlar. O ince tadı alıyorsunuz. Ama onun dışında böyle çok güzel bir atıştırmalık tadı alıyorsunuz. Böyle çikolatada çikolatanın tadını alıyorsunuz. Portakalla çok net portakal tadı alıyorsunuz. Kivi'de de ben pek kivi tadı böyle bakacağım. O kivinin ekşiliğini alıyorsunuz bir tık. Karameli çok çok beğendim gerçekten. Karamelde böyle hem o patlamış mısırın tadını iki tık alıyorsunuz, bir tık değil. Hem de böyle o karamelin o tuzla birleşimini alıyorsunuz ya, çok beğendim. Bence tereyağlı olmalarının da acayip bir etkisi var bunda.
Paketleniş falan da efsaneydi. Bu arada arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Asla sponsorlu video değil. Bizzat kendi paramla aldım yani. O yüzden hiçbir kafada soru işareti olmasın. Daha önce hiç denemediğim bir şey deniyorum. Nacizane görüşlerimi sizinle paylaşıyorum. Ya bu şey gibi olmuş biraz bu atıştırmalık bak. Bakayım izleyeceğim. Aslında patlamış mısır yemek istiyorum ama tatlı da yemek istiyorum. Ne yesem atıştırmalığı gibi olmuş. Ve patlamış mısırın eriyen bir yapısı var ya hemen. Bir su gelse falan bir şey hemen eriyor. Bak bunu erimeden patlamış mısır formunda kalmış mesela ve o kadar güzel ki. Ben bunları ilk alırken çok saçma. <laughs> Ben bunları patlatacağım biraz falan sandım. Hazır patlamış mısır geldi ve çok taze. Meyve tadı gerçekten portakal ve çilekten çok geliyor ya. Kiviyi pek çözemedim. Acaba güncel hayatımda pek kivi de yemediğim için onun oluşturduğu bir boşluk olabilir mi o tat bende? Daha önce hakikaten hiç görmemiştim abi. Bir hafta önce falan denk geldim. Hastasıyım böyle gurme ürünlerin. <laughs> En çok benden başlayarak sayıyorum. Karamel, çilek, çikolata, kivi, portakal. Karamelin o tatlı tuzlu karışımına bayıldım. Çileğin o böyle beynimdeki şeker isteyen hücrelere gidişine bayıldım. Çünkü böyle şekerimsi bir tadı da var çileğin. Tam çilek gibi yapmış ha. Çikolatanın da keza öyle. Burada çikolata böyle çok şekerli değil. O da güzel bir şey. Kiviyi, portakalı pek fazla sevmediğim için kiviyi portakalın önüne koydum.
Portakal sizin için son bir kez yiyeyim hadi. İsmi de çok uyumlu bu arada. Ben bunu neden daha önce hiç yemedim ya serimizin birinci bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Bu şekilde çok ilginç ürünler görürseniz mutlaka bana Instagram DM'den yazmayı unutmayın. Ayrıca beni oradan her zaman takip edebilirsiniz. Açıklama bölümünde link var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ve videoyu hala beğenmediyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.